Evet arkadaşlar, şimdi çok heyecanlıyım çünkü bu benim ilk videom. Bu hafta sizlere bir hafta boyunca yiyebileceğiniz güzel bir tavuk ızgara karışımı yapacağım.
Ben çok acıktım ha.
Önce tavuklarımızı güzelce açalım.
Öğlen yemek de yemedik ya.
Marineye emmesi için ona ince çizikler atalım.
Hemen önce bizim krem var. Burada karıştırım var.
Şimdi başlıyorum. Ben böyle terazide tartarak kendim tüketiyorum. 200 gram civarında kullanıyorum kendim. 200 gram ideal. Siz de kendi midenize göre, artık açtığınızda tokluğunuza göre bir ayar çekebilirsiniz. Sosumu da sizlerle paylaşacağım. Bir yandan ocağımı yaktım. Yağı biraz kızdırmam gerekiyor. Ben sporcu menüsü olarak bunu yapıyorum ama siz günlükte kullanabilirsiniz. Eskiden bir döner ustasıydım. Onda kullandığım marinasyonu kullanacağım tavuğumda da. Şimdi marine etmeyeceğim ama eğer bunu 1-2 gün dinlendirirseniz tadının fark ettiğini siz de anlayabilirsiniz.
Kuru bir şey almam lazım.
Bu şekilde ince çizikler atıyorum. Çünkü bu şekilde marinasyon daha farklı. Tavuğun her tarafına siniyor. Daha sulu seven arkadaşlar bu kadar inceltmese de olur.
Evet aşkım hemen bize tart.
Ben ayarlayacağım hepsini.
Bu arada çok acıktım.
Şuradan bir tane tabak çıkartayım.
Burada öncesinde rendelemiş olduğum soğanım var. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Amacımız tavuğun tadını, lezzetini değiştirip kendimize has bir damak zevki oluşturmak.
Bak aşkım, ben soslayacağım bunları.
Burada
Kırmızı pul biber var mı?
Kırmızı pul biber.
400 grama
Pul biber var da acı.
Kırmızı toz biber.
Yok.
bir tatlı kaşığı attım soğanı.
Ben salça var.
Bir tatlı kaşığı salçamı da kullandım.
Tuz alayım.
Şu an burada 2 porsiyon var. İlerleyen videolarımda bunu size tam bir haftalık menü şeklinde olarak göstereceğim. Bir çay kaşığı tuzumu attım içine.
Nerede fazla, fazla yağ?
Şimdi yağımızı ekleyeceğiz. Hem sosu iyice kıvamlaştırsın, hem de marine işlemini hızlandırsın. Su kesinlikle kullanmıyoruz. Tavukta su kullanılmaz, tavuk yıkanmaz.
Tavukları dolaba koyayım mı?
Koy. Hepsini ayarlayacağım ama.
Tamam, şimdi yemeğimizi yiyelim, birlikte yapalım, olur mu?
Olur.
Hadi gidelim.
Bu arada biz yiyeceğiz de eldiven kullanmadım.
Aç ocağın altını.
Bence siz de eldiven kullanmayın. Ben kendim bu şekilde yapmak istedim. Tartarak yapmak istedim.
150 gram. Burası anladım.
150 gram ayırdım içinden. Tekrar sıfırladım. Bu arada teraziden de memnunum.
200 gram burası. Annemi sen aradan çıkartalım, tamam mı? Anne, senin.
Tamam. Benim sorun vardı ama benim burada.
Benim telefon çalıyor.
Ne oldu? Tamam.
Benim telefon çalıyor.
Evet, tavuklarımız yavaş yavaş pişiyorlar. Bizim ince çizikler zaten kendini belli etti. Bu arada kokusu mükemmel. Ben tavada yağ kullanmadım. Tavuklarım zaten yağlıydı.
Yeter be, aslında 50 gram fark var.
Tavadaki izler salçanın bıraktığı izler. Salça kullanmazsanız böyle bir problem yaşamazsınız. Ama ben o salçanın tavuğa verdiği ince dokunuşu sevdiğim için
Hepsini yapacağım bak, sosla daha lezzetli oldu. Kırmızı çektiğim için daha güzel oldu. 120 gram falan daha güzel oldu.
Şimdi bana böyle iki parça ya göğüs ver ya da şey ver.
pilav tarifi de bir sonraki videoda, ona göre.
Yağlı şeyler ver. Parça ver.
Ama bak bu tavuk pişmedi haberin olsun. Ay, burada da buraya geldik. Ama burada sıcaklığı abi. Burası pişmiş. Burası kalmış. Burası böyle.
Böyle sulu seven arkadaşlar 4-5 dakika kadar kızarsın. Sonra çevirsin.
Seninki mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Hangisi ya?
Oldu oldu.
Bu arada çok lezzetli gözüküyorlar. Pilavın tarifi de bir sonraki videoda olacak.
Ver onu bana. Seninki de bu.
Evet.
Ben size aldım abi. Bunlardan.
Şu anda bir yemek kaşığı yağla tavuğumuzu kızarttık. Gördüğünüz gibi. Ah, tavuğun biri ziyan oldu ama yiyeceğiz onu tabii, bırakmayacağız orada.
Bunlar et. Et bunlar et.
Tamam, bütün mikroplar öldü.
Abi şöyle çekmek istiyorum ben. Şuna bak şuna. 177 gram oldu burası.
Eşim bir yandan kızıyor tavuğu düşürdün diye. Galiba onu ben yiyeceğim.
<coughs> Annenin arasında çok pilav farkı var ama 50 gram fark ediyor.
Bak bak abi, şu tavuklara bak ya. Var ya.
İşte senin planın. Tamam.
Hani tavuk.
Senin tavuk nerede?
Abi kendine en çok kendine pilav koymuşsun ya. Şaka gibisin.
Ya Allah Allah. Kaç ben şurada. Bak sıyrılmıyor.
Niye?
Yok işte çok yaktım.
Siyah. Şu benimki güzel mi?
Tavamızı temizlememiz gerekiyor ikinci işlem için.
Anında etki.
E tamam ama yaktım yani. Bunun olmuyor. Sıyrılmak olmamış. Yağı kalmamış yani.
Kardeşim yanması çok normal değil mi?
E salça sosum ben.
Yani bunu ne yapacak? Ne yapmıyor?
Ne
Şimdi yanması çok normal.
Herkesin tabaklarının kenarına koyacağım şimdi. Tabakında. Şöyle
Artık öbür porsiyonu yapacağız ama
Nerede çakma?
Ocak yanıyor yanıyor. Ben şöyle bir tamam.
hanım izin vermiyor, bırakamıyorum şu an tavayı.
Daha koyalım.
Biraz istiyorsan koy. Arkada bak şurada.
Devamını öbür videolarımızdan paylaşacağım
Nerede?
Niye şey yapalım?
arkadaşlar. Herkes çok acıkmış.
Hepsinin üstündeki de. Niye koymadım bunları?
Sonra koymadım makine yapacağım.
Videoların devamı için takip edip beğenmeyi
Niye oğlum ya bir şey olmaz.
Ya içi şey sulu.
unutmayın.
Nasıl oluyor ya?
Kaçmış içine yıkadım da çıkmadı.
Dayak yemeden kapatayım en iyisi.
Bir o tabaklar açılıyor artık. Onlar ya çöp oldu.
Çöp olmaz açıyorum ben.